Gidiyorduk düğünde. Darbe teşebbüsünü duyunca buraya geldi. Gece bu kürsünün olduğu yerde 12.30 civarıydı. 2 dakikalık bir konuşma yaptım. Benim için, ailemin için, temsil ettiğim toplum için en önemli 2 dakikalık bir sözdü. Biz zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Dünya kurulduğundan beri doğruların olduğu kadar hainler de kötüler de var. Şu anda Covid-19 diye bir mikropla uğraşıyoruz. Esas bir mikrop var. Kötülük mikrobu. Kötülük mikrobu insana bulaştığı zaman o gözle bakmaya devam ederler. Onun için bu kötülük mikrobuna bulaşanlarla aramıza mesafe koymak lazım. Esas tehlike de onlar. Bu vatan bizim, bu ülke bizim, bu ülkede yaşıyoruz. Herkes zamanı geldiği zaman, ömrü bittiği zaman gidiyor. Onun için bu süreci düzgün geçirmek lazım. Ben bu ülkede doğmaktan, Müslüman olmaktan, Sakaryalı olmaktan, işçi olmaktan, işçilerin başı olmaktan Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.